Mor kol gömlek giyerdi, gümüş gözlük takardı, hafif şehla bakardı, yaktı mı kalpten yakardı. Kaşta bıçak yarası, yüzde Halep çıbanı, kurşun yemiş ayağı, belli belirsiz aksardı. Of of! Onsuz bizler bilmem şimdi neredeydik, neredeydik? Çöplükteydik ya da evsiz varsız göçebeydik, göçebeydik. Kızlarımız piyasaya düşmüş, piyasaya düşmüştü. Kimimiz kodeste, kimimiz meyhanedeydik. Küçüğünü candan severdi, büyüğünü pek çok sayardı. Bir bayramdan bayrama namazda bilen kılardı. Bıçaktan hiç dönmezdi, pervanedir bilmezdi. Açık tetik görürse korkmadan üstüne giderdi.
Sevgili bayanlar ve baylar, bizi seven ihvanlar, burada biter kıssamız. Gördünüz, işittiniz.
Böyle işte çoğu destan. Ama destan işin afyonu. Bir kaldırdın mı altından çıkar Ali Cengiz oyunu.
Biz cahiliz, yutarız. Yumruk kadar kafamız. Ama sizler okumuş, gözlük bile takınmış.
Aydın kişilersiniz. Siz bunları yemezsiniz. Kaldırın örtüleri, üfürün şu tülleri.
Ararsanız bulursunuz. Kazarsanız görürsünüz. Yanlış mı? Öyle değil mi? Neden suspus oldunuz?
Yoksa sen de bizim gibi saf mısın ey ahali? Bizim kadar kolayca kanar mısın ahali?
Mor kol gömlek giyerdi, gümüş köstek takardı, hafif şehla bakardı, yaktı mı kalpten yakardı. Bıçaktan hiç dönmezdi, pervanedir bilmezdi, açık tetik görürse korkmadan üstüne giderdi.